Evet arkadaşlar, şimdi çamaşır suyuyla bizim tuvalet temizleyicimiz, organik tuvalet temizleyicimizin demosunu yapacağız. Burada biliyorsunuz her evde çamaşır suyu kullanılıyor. Tabii bizlerin dışında. Dolayısıyla da çok yoğun bir kimyasal ve çok yoğun fosfat ve formaldehit içerdiği için küçücük çocuklar sürekli astım, alerji ve buna benzer hastalıklarla şu anda baş başalar maalesef ki. Anneler ne yapıyor? Sürekli doktorlar da oysa ki evlerindeki kimyasalları bıraktıkları zaman çocukların kendiliğinden iyileştiklerini gözlemleyecekler. O kadar yoğun asit var ki içerisinde, bunu hep birlikte gözlemleyeceğiz. Burada bir tutam saçımız var. Saçımızın üzerine ne yapıyoruz? Çamaşır suyundan ekliyoruz ve aynı görevi yapan derz aralarını beyazlattığımız, tuvaletlerimizdeki kireçleri, tortuları arındıran ve klozetlerimizde 3 gün bakteri üretmeyen tuvalet temizleyicimiz var. Şimdi bunları bıraktım görmüş olduğunuz gibi. Şimdi 10 dakika bekleyeceğiz ya da 15 dakika. 15 dakika sonra sonucu hep birlikte gözlemleyeceğiz. Burada çamaşır suyunun içerisinde hiçbir saçın kalmadığını göreceğiz. Ki normalde saç toprakta 50 yıl dahi yok olmayan bir madde mi diyeyim. Fakat burada 15 dakikada çamaşır suyunda nasıl bir asit vardır ki doğada ve toprakta 50 yılda yok olmayan bir maddeyi burada 15 dakika yok edecek. Maalesef ki bunu evlerimizde sular seller gibi kullanıyor insanlar. O yüzden de onları bilinçlendirmeye devam
Evet arkadaşlar, çamaşır suyumuzun son hali. Saçtan gram eser kalmadı. Ama diğer ürünümüze bir bakalım. Amway tuvalet temizleyicimiz. Bütün saçlar içerisinde simsiyah duruyor.
I will follow you wherever you may go.